Evet, merhabalar. Ee, şimdi birazdan e, çatı antenini, yani uzun tel anteni e, L W ve M W antenine dönüştüren e, antenden bahsedeceğim ama önce bir devre şemasını görelim istedim. Çünkü sorulacaklar muhtemelen. Evet arkadaşlar, e, gördüğünüz gibi anten gelip e, yirmi santimlik bir ferit e, çubuk üzerindeki iki ayrı bobine, ki bunların birisi L W birisi M W bobini. Bu arada ben bu ferit çubukla beraber bobinleri halihazırda bir kullanmadığım eski bir Rus radyosunun içinden, Sovyet radyosunun içinden söktüm. Bu parçayı olduğu gibi. E, bobinlerin diğer ucundan gelip bir tane switch'e bağladım. Switch'i L W'ye ya da M W'ye doğru kaydırabiliyorum. Daha sonra switch'ten de çıkıp ayarlı bir kondansatöre, yine bunu radyonun içinden söktüğüm ayarlı bir kondansatör variable. Oradan da çıkarak topraklamaya gittim. Devre şeması bu. Ee, bunun nihai hali de şu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Ö S Y M'nin verdiği kalem setinin içine yaptım bunu. Ee, her şey görünüyor. Daha şeffaf. Jack girişi, anten girişi, yirmi santimlik ferit çubuk. Ferit çubuğun üzerindeki L W ve ki bu daha çok sarımlı ve M W bobinleri. Ee, burada gördüğünüz yine variable ayarlı kondansatör. Switch'imiz burada. L W dinleyeceğim zaman L W'ye, yoksa M W'ye getiriyorum. Ee, bunun dışında bir şey yok. Şimdi performansını görelim. Bu üzerindeki kondansatör de o frekansa uygun olan sinyali alıp maksimum çekiş gücü sağlıyor. Bu arada önce antensiz performansı görelim. yüz elli üç kilohertz'e ayarlı. Bakın hiçbir şey yok. Şimdi variable'ımızla oynayalım. Bakın maksimum seviyeyi bulduğumda duruyorum. İşte yüz elli üç kilohertz'in netliğini duyuyorsunuz. Değiştirelim. yüz yetmiş bir varla yok arası görünüyor şu anda.
Alors qu'il reste cinq journées à disputer, même Séville est dans la c'est dire que le suspense est, est appliqué en Espagne.
Bakın sinyal seviyesi arttı.
Deux équipes ont leur destin entre les mains.
Değiştirelim.
L'Atlético encore.
Bu arada gündüz saati olduğunu da hatırlatıyorum, e, saatlerimizi. iki yüz yirmi beşe bakalım.
Z lekkością stanie się
Telewizor, ktoś cię wydał.
Włączył ten kanał, przysięgam.
To znaczy, ktoś na ciebie wydał i dostanie rabat.
A to pięćdziesiąt pięć złotych rabatu za każde wydane pięćset złotych.
Bakın iki yüz yirmi beş kilohertz'deki durum bu.
Lubię to.
Tylko przez
iki yüz elli ikiye gelelim.
Dans ce monde, de ce divin. Ensuite, elle va quitter ce corps au moment de la mort pour y revenir dans la tombe.
Ve iki yüz elli kilohertz.
Et enfin, elle, elle reviendra vers ce corps pour le jour du jugement dernier.
Saatin on beş olduğunu hatırlatmak istiyorum.
Dans un hadith rapporté par l'imam Ahmad d'après Bara ibn Azib radiallahu anhu, ce dernier nous dit: je sortis avec le messager de Dieu alayhi sallam pour accompagner la dépouille mortelle d'un homme euh, d'un
Bu test akşam yapıldığında çok daha fazla frekans ve çok daha iyi çekim gücü duyacağım. Bu saydıklarımın hepsi switch'i M W'ye kaydırmam durumunda ve şu taraftaki bobine doğru biraz radyomu kaydırmam durumunda M W'deki bütün alımlar içinde geçerli ve optimum sinyali yakalayabiliyoruz. Teşekkür ediyorum arkadaşlar, dinleyen herkese. Sevgiler, saygılar. Bunu İlkay Bey merak ettiğiniz için çekiyorum. Bakın burada gelen harici anteni, çatıdan gelen harici on on beş metre arasındaki tel anteni direkt bağladım. Sadece denemek için yedi bin üç yüz seksen kilohertz'de bakın seksen altı seksen yedi kalitesinde, bazen doksanlara bile çıkan bir, e, kalite var. Şimdi değiştiriyorum bunu ve şu antene takacağım. Tabii tek elle biraz zor oluyor, pardon. Evet, şimdi o antenle bakın sinyale bakalım. Geliyor ama az öncekilerden düşük. Gördüğünüz gibi ve bunun da çok bir etkisi yok. Çünkü frekans büyüdükçe bu kondansatör bunun için çok fazla verimli olmuyor. Üstelik de zaten dediğim gibi bu kuplaj etkisi, yani buradakini bunun feritine transfer etkisiyle çalışan bir anten olduğu için kısa dalgada tabii ki de cüzi olsa da etkisi var. İlla ki sonuçta buraya gelen bu kadar sinyal bu radyoyu etkiliyor. Ama veriminin düştüğü de bir gerçek. F M'de ise bu çok daha düşük. Yani S W'den daha kötü. Umarım aydınlatıcı olmuştur.